Merhaba arkadaşlar, Betüş'ün Kahve ve Tarot Evi'ne hoş geldiniz. Bugün nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Kanalıma abone olan ve beni destekleyen arkadaşlarım için niyetimi aldım. Bugün Terazi Burcu arkadaşlarım için kahve falı yorumlayacağım. Haydi bakalım, geldiniz mi teraziler? Eğer pozitif enerjilerle geldiyseniz kahve falı yorumuma geçiyorum. Evet arkadaşlar, Terazi Burcu abonelerimi niyet aldım. Haydi bakalım başlıyoruz. Evet arkadaşlar, fincanımızın içi bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım. Bu şekilde çıkmış. Şuradan başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk gördüğüm şeyle başlamak istiyorum. Ama bir bakmak istiyorum tekrardan. Tamam. Evet arkadaşlar, ilk gördüğüm şeyden başlamak istiyorum. Sizin şu anki gündeminiz sosyal çevre ve arkadaşlıklar olacak. Yani bu konularla uğraşacaksınız. Sosyal çevrenizde ve arkadaşlarınızla uğraşacaksınız. Bu konularla meşgul olacaksınız. Sosyal çevrenizde ve arkadaşlıklarınızda problemler yaşayacaksınız. Sosyal çevre ilişkileri sizleri bayağı bir zorlayacak gibi gözüküyor. Güven duygunuzu sarsacaklar arkadaşlar. Sosyal çevrede ve arkadaşlıklarda güven duygunuz bayağı bir sarsılıyor. Arkadaşlık konuları sizlere gerçekten zorlayacak. İletişimler sorunlar yaşayacaksınız. İletişimsel sorunlar. Geçmişten gelen arkadaşlarınız da olacak. Bunlarla da problem yaşayacaksınız. Yani hayatınızdan bayağı bir insan çıkaracaksınız arkadaşlar. Yani diyeceksiniz ki ya ben bu insanlarla mı arkadaşlık ettim? Ya ben bu insanları nasıl olduysa tanıyamamışım. Yani bayağı bir arkadaşlık konularında iletişimsel problemler yaşanacak. İşte güven duygunuz sarsılacak, problemler olacak, sıkıntılar olacak. Yani sosyal çevrede ve arkadaşlıklarda bayağı bir zorlanma gözüküyor arkadaşlar. Sizlere bayağı bir yoracak galiba arkadaşlık konuları. Arkadaşlar, Kariyerde yavaşlama olacak. Yani işleriniz yavaşlayacak. Kariyerde ilişkiler sizi bayağı bir zorlayacak. Gerileceksiniz. İşleriniz aksayacak gibi gözüküyor arkadaşlar burada. Yani kariyer hayatı ağır işleyecek gibi gözüküyor. Yavaşlama dönemi gibi bir dönem içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Yani işleriniz bayağı bir yavaşlıyor. Bu yavaşlama da sizi bayağı bir sıkıntıya sokabilir. Gerilebilirsiniz. İşleriniz aksadığı için de bayağı bir sıkıntı yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde çıkmış. İş konusunda, para konularında gecikmeler de olacak arkadaşlar. İş konusunda derken şöyle diyorum, gecikme. Belki bir işe girmek istiyorsunuzdur arkadaşlar ama bir türlü iş bulamıyorsundur. Gecikmeler yaşıyorsunuzdur o yüzden. Para konularında da gecikmeler olacak. Belki maaşınız geç yatabilir. Yani zamanda yatmayabilir gibi sorunlarda, sıkıntılarda yaşayacaksınız arkadaşlar. Evet. Aşk hayatınızda bir şeyler netleşecek. Yani şöyle arkadaşlar. Belki şu an bir ilişkiniz vardır. Bu ilişkiyi artık dersiniz ki ya yeter bu kadar. Bu şunun bir adını koyalım artık diyeceksiniz. Ya da ilişkiniz belki süren bir ilişkiniz var. Bu süren ilişkinizde sıkıntılar, sorunlar yaşıyorsunuzdur. Belki diyeceksiniz ki ya bu ilişki artık bitsin. Yeter, ben soğudum. Olmuyor işte deyip de bitirebilirsiniz arkadaşlar. Yani aşk ilişkilerinde bir şeyler netleşiyor. Sizler karar alıyorsunuz. Yani ya bitecek ya devam edecek. Ya adı konacak ya da süren ilişkiniz bitecek arkadaşlar. Bu şekilde çıkmış. Daha sonrasında çocuk sahibi olmak isteyenler varsa arkadaşlar çocuk sahibi olacak. Hamilelik haberi alabilirsiniz. Çocuğunuzun hayatında bir takım gelişmeler olabilir. Yani çocuğunuzla ilgili bir şeyler olacak. Eğer bugünlerde bir şeyler yapmak istiyorsanız, yetenekleriniz varsa bu yeteneklerinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu yetenekleriniz sayesinde de para kazanabilirsiniz. Çünkü sizlerde o güç gözüküyor arkadaşlar. Yani bir şeyler yapıp satabilirsiniz bile.
Şurada gördüğüm bir şeylere yatırım yapmak istiyorsunuz arkadaşlar ama bence yatırım yapmayın. Şu an yatırım yapma kararı bile almayın. Çünkü ileride bayağı bir zorluk çekebilirsiniz. Yatırım kararı almayın arkadaşlar. Sizlerde taşınma, yer değiştirme isteği var arkadaşlar. Yani diyorsunuz ki ben taşınmak istiyorum. Ben buradan gitmek istiyorum. Yer değiştirmek istiyorum. Bana iyi geleceğine inanıyorum diyorsunuz ama bence bugünlerde yer değiştirmeyin arkadaşlar. Taşınma işlemini yapmayın. Taşınmayın yani. Çünkü bayağı bir zorlanma yaşayacaksınız bu konuda da. Çünkü şöyle bir şey gözüküyor arkadaşlar. Diyor ki sizler diyor eğer diyor taşınma işlemini gerçekleştirirseniz, yani taşınırsanız, bir yer değişikliği yaparsanız orada çok zorlanacaksın. Yani gideceksin oraya, belki komşularınla anlaşamayacaksın. Belki gittiğin evde bayağı bir sorunlar çıkacak. Yani orayı beğenmeyeceksin. O yüzden bence diyor bu taşınma işlemini bir ay ertele diyor. Yani ne yapacaksan taşınma konusunda bir ay sonra yap diyor. Taşınma şu an diyor. Sonrasında zihinsel olarak zorlanacaksınız arkadaşlar. Korku, kaygı, endişe içinde olacaksınız. Geçmiş konular sürekli sürekli aklınıza gelebilir. Bilinçaltınız susmayabilir. Yani bilinçaltınız sürekli konuşacak, sürekli konuşacak. Kendi kendinizi yoracaksınız. Yani size iyi gelecek şeyler yapmak zorundasınız arkadaşlar. Bence bugünlerde size iyi gelecek şeyler yapın. Kendinizle ilgilenin. Kendinize zaman ayırın. Çünkü şöyle bir durum gözükmüş fincanınızda. Diyor ki senin diyor kendin için bir şeyler yapman gerekiyor. Çünkü gördüğüm kadarıyla bayağı bir korku, endişe, kaygı, yani bilinçaltının susmaması gibi şeyler mevcut arkadaşlar. O yüzden sizler bugünlerde kendinize iyi gelecek ne varsa onu yapın. Gezin, tozun, dışarıda eğlenin. Belki bir hobiniz vardır, o size iyi geliyordur. Bunu hobilerinizle uğraşın. Bir kitap okumayı seviyorsanız kitap okuyun. Gidin bisiklete binin seviyorsanız eğer. Yani size iyi gelecek ne varsa onu yapın arkadaşlar. Yani kendinize zaman ayırmanız gereken bir zamandasınız. Zihinsel karışıklığınız çıkmış. Kafanız çok bulanık çıkmış. Yani bilinçaltı hiç susmuyor. Gerçekten bu şekilde gözükmüş fincanın neredeyse yarısında.
Arkadaşlar burada bir uyarı var ama ne olduğunu göremedim. Diyor ki sağlığına dikkat et. Burada gözüken o ama ne sağlığı onu göremedim. Yani sağlığınızla ilgili hangi şey var onu göremedim. Sadece diyor ki sağlığına bugünlerde dikkat et. Sağlığında hassas bir dönemdesin diyor. Sağlık konularında diyor. Onun yanında dedikodunuz yapılacak fazlasıyla hem de. Arkanızdan çok fazla konuşan insanlar var. Çevrenizde çok fazla sinsi, yılan tipli, tilki gibi kurnaz insanlar var. O yüzden çevrenizi çok iyi gözlemleyin arkadaşlar. Sizlerin şu an bayağı bir de gizli düşmanlarınız var. Yakın zamanda da bu gizli düşmanlarını öğreneceksiniz, düşmanlarınızı öğreneceksiniz. Artık düşmanlarını öğreniyorsun çünkü ilahi bir güç de bunu sana gösterecek zaten. Diyecek ki mesela örneğin Ayşe senin gizli düşmanın bu. Yani gösterecek onu sana. Sen düşmanla dostunu ayırt edeceksin artık. Çünkü öyle çok maske takan insanlar var ki çevrende. Senin yakın arkadaşındır. Bir maske takmıştır yüzüne. Gitmiştir seninle işte iyi konuşuyordur. Senin yanında oluyor gibi gözüküyordur. Ama o senin aslında düşmanın. Sen onu görememişsin. Ama öyle bir ilahi güç geliyor ki sana diyecek ki Ayşe bu senin düşmanın. Sen artık gör bunu. Gözlerini bir aç diyecek. Yani sen gizli düşmanın kimler onları öğreneceksin. Dedikodun çok fazla yapılıyor. Arkandan çok konuşuluyor. Konuşulacak da yapılacak da daha da yapılacak, daha da konuşulacak. Ama sen bunları kafana takma. Boş ver, konuşan konuşsun. Kendini üzme, stres altında olma. Çünkü biraz önce ne dedi? Bayağı bir zor, zihinsel olarak zorlanacağın bir zaman dilimindesin demişti. Bunları da kafaya takarsan ne olacak? Kendini daha çok yoracaksın, daha çok yıpratacaksın olarak çıkmış. Tam göremiyorum şuradan. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada da gördüğüm diyor ki sana artık diyor kariyerle ilgili bir şeyler netleşecek. Artık önünü göreceksin diyor. Çünkü arkadaşlar sizler o kadar çok sıkıntı çekmişsiniz ki kariyerle ilgili.
Yani bu kariyerle, işle alakalı sizler bugüne kadar bayağı bir sıkıntılar çekmiş, sıkıntılar yaşamışsınız. Artık burada da bir ilahi güç söz konusu olacak. Diyor ki sana kariyerle ilgili bir şeylerin netleşiyor artık. Sen önünü göreceksin ve artık sıkıntıların yavaş yavaş azalacak diyor. Burada da bu şekilde çıkmış arkadaşlar. Yani sizlere bu fincanın genelini söylemek istersem, söylersem arkadaşlar şöyle. Bugün de ben konuşamıyorum nedense. Arkadaşlar fincanımızda şu var. Sizler buralarda hep arkadaşlıklarla uğraşacaksınız. Güven duygunuz sarsılacak. Sağlığınızda ihmal etmeyin arkadaşlar. Çünkü hassas bir dönemdesiniz. Çok fazla dedikodular zaten var. Yani bayağı bir siz bugünlerde insanlarla uğraşacaksınız gibi çıkmış. Tabağımıza bakalım. Arkadaşlar kendinizi yormayın fazla zihinsel olarak. Yani fincanımız hep aynı şeyi tekrarlıyor. Ben de tekrarlamak durumunda kalıyorum. Çok zihinsel olarak yorulmuşsunuz. Bilinçaltınız susmuyor çünkü. Hep konuşuyor. Evet arkadaşlar, tabağımız da bu şekilde çıkmış. İlk gördüğüm bak yine ne oldu? Yılanlar oldu. Akrep gibi, akrep gibi işte akrepler var, yılanlar var, fareler var. Yani hayatınızda o kadar çok böyle sizi aşağı çeken negatif insanlar var ki ya bayağı bir şu insanlardan yorulmuşsunuz ya. Vallahi ben de yoruldum arkadaşlar. <laughs> Çevremizde o kadar sinsi insanlar var ki. Yani hangi biriyle uğraşacaksınız ki arkadaşlar? O yüzden ne yapacaksınız? Takmayacaksınız kafaya. Bırak konuşan konuşsun diyeceksiniz. Belli ki yarası var ki konuşuyor arkadaşlar. Değil mi? Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakın burada o insanları gördükten sonra sağlığınız çıkmış arkadaşlar en altta. Sağlığınızı gördüm. Şu fincanda görememiştim. Şimdi gördüm. Diyor ki arkadaşlar sağlığınıza çok dikkat edin diyor. Çünkü diyor şeker, insülin hastalığınız var diyor. Falda gördüğüm o arkadaşlar. Şeker, insülin hastalığınız var diyor. Bu hastalık diyor sizi biraz zorlayabilir diyor. Bende de şeker hastalığı var arkadaşlar. Bayağı bir zordur şeker hastalığı, bilirim. Sizler çok çok dikkat edin. Eğer şeker, insülin hastasıysanız çok çok dikkat edin. Ve diyor ki anksiyete gibi hastalıklara dikkat et diyor. Ve ayakla ilgili diyor sağlık sorunu yaşayacaksın diyor.
Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Sağlığımızı ihmal etmiyoruz çünkü hassas bir dönemden geçiyoruz. Şeker, insülin gibi şeker, insülin hastalığımız varsa çok çok dikkat ediyoruz. Anksiyete gibi hastalıklar neyden olur arkadaşlar? Fincanımızda biraz önce görmüştük ya, stresten, kaygıdan, endişeden, korkudan, bilinçaltımızın susmaması gibi şeylerden de anksiyete gibi anksiyete hastalığı ortaya çıkıyor. Ayakla ilgili de sorunlar yaşayacağınız gözükmüş. Eğer ayakla bir probleminiz varsa arkadaşlar önleminizi alın, doktora gidin, gösterin bir ayaklarınızı. Ayaklarla ilgili de sağlık sorunu gözükmüş. Sonrasında şurada arkadaşlar köşede hayvanlarınızın da sağlığına dikkat edin diyor. Eğer evde hayvan besliyorsanız arkadaşlar, kedi olur, kuş olur, işte hayvan besliyorsanız hayvanlarınızın da sağlık sorunları olacak. O hayvanlarınızın sağlığına da dikkat edin. Veterinere götürün, kontrollerini yaptırın. Çünkü üzülebilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında diyor ki sen diyor kariyerle ilgili artık sorumluluk alacaksın. Sen kariyerle ilgili diyor senin diyor artık bir sorumluluk alman gerekiyor. Sen bu sorumluluğu aldıktan sonra da diyor mutlu olacaksın diyor. Ve kariyerle ilgili sınavlarınız da olacak arkadaşlar. Yani sorumluluk alacaksınız ama biraz da kariyerle ilgili sıkıntılarınız da olacak. Belki sınanacaksınız kariyerle ilgili ama sonunda da aydınlık gözüktüğü için aldığınız sorumlulukta başarılı olacaksınız. İleride mutlu olacaksınız. Sizler biraz çaba, biraz gayret edin arkadaşlar ve sonu aydınlık, mutluluk gibi gözüktü sizlere. Bakalım. Arkadaşlar renginiz mor renk çıkmış. Mor renk para ve kısmettir arkadaşlar. Bakın fincanımızı da ben mor seçmiştim bugün. Eflatun yani. Ama renginiz mor çıkmış. Mor para ve kısmettir arkadaşlar. Para size gelecek. Kısmetleriniz de olacak inşallah. Güzel çıkmış. Burada arkadaşlar nedense ben 6 tane burç yorumladım. Bu 7. burcumuz Terazi burcu. Ben dilekleri hiç görmemiştim ama sizlerde bayağı bir dilek var. Yani orada gördüğümü söylemiştim 6 burçta ama sizin tabağınızda bayağı bir dilekleriniz var arkadaşlar. Yani çok fazla dilek diliyorsunuz. Çok fazla böyle istediğiniz şeyler var galiba. Dilek ağacı çıkmış zaten. Bir sürü hedefleriniz, planlarınız var. Onlar gözükmüş arkadaşlar. Nedense burada dilek de dilemişsiniz. Bu dilek 4 tane çıkmış arkadaşlar. 4 tane dileğiniz de kabul oluyor. Yani tabakta, şu tabakta gördüğüm, tamam kolektife bakıyoruz. Herkesin belki 2 tutmuşsunuzdur, belki 1 tutmuşsunuz ama burada 4 tane dileğiniz var arkadaşlar. 4 dileğiniz de kabul oluyor. Bu çok güzel olarak çıkmış.
İkisi maddi, ikisi manevi olarak çıkmış. 4 dilek gözüküyor. Aslında sizin önünüz aydınlık arkadaşlar. Yani bayağı bir önünüz aydınlık gözüküyor. Geleceğiniz aydınlık gözüküyor. Ama şöyle de bir şey var. Sizler nedense yaşadıklarınızdan dolayı, çektiklerinizden dolayı önünüzü göremiyorsunuz. Önünüzü göremeyince de bir şeyler yapamıyorsunuz. Çok öfkeli, stresli çıkmışsınız zaten. Sakin olmanızda fayda var. Bence biraz bugünlerde sakin olmayı deneyin arkadaşlar. Ama işte sakin olsanız da sizi çıldırtan insanlar var çevrenizde. O yüzden bir şey de diyemiyorum. Ama sizler yine de sakin kalmaya çalışın. Bakın o kadar çok fare var ki arkadaşlar. Pis insanlar var böyle. Ağzı pis insanlar, böyle kalbi pis, çirkin insanlar var. Yani bayağı insanlarla uğraşacaksınız siz. Çünkü fincanınızda, tabağınızda da yani dönüp dolaşıyorum, insan engeli, insan engeli. Ama bu insanlar da hiç iyi insanlar değil arkadaşlar. Yani o kadar kötü insanlar ki. Yani ne diyeyim şimdi, başka da bir şey diyemiyorum. Sizler bence o insanlara takılmayın. Onların seviyesine düşmeyin. Kulağınızı kapatın. Siz yapmak istedikleriniz, sizler yapmak istediklerinize odaklanın. Geleceğinize odaklanın. Bırakın konuşsunlar ya. Demek ki bir yarası var dediğim gibi. Konuşuyorlar da konuşuyorlar arkadaşlar. O yüzden boş verin. Siz başarılarınıza odaklanın. Bak ne kadar güzel, renginizde mor renk çıktı zaten. Para var, kısmet var. 4 tane dileğiniz var. Kabul olacak Allah'ın izniyle. 4, 2 tanesi maddi, 2 tanesi manevi olarak çıkmış. 4 dileğiniz. Yani güzel çıkmış. Bak dilek ağacınız da orada o kadar güzel duruyor ki. Yani çok fazla dilekleriniz var. İnşallah hepsi de kabul olacak gibi gözüküyor. Yani siz kendinizi akışa bırakın. Yani akış güzel olacak. Yani ilerisi iyi olacak arkadaşlar. Bu şekilde çıkmış falınız. Ha, o şurada da bir şey gördüm arkadaşlar. Bir saniye. Diyor ki senin diyor bir miras işin olacak. Bunu da söylemeden geçmeyeyim arkadaşlar. Bitti zannettim mi? Şurada gördüm. Bir miras işiniz olacak sizin. Yani bu miras işini sizler bayağıdır bekliyormuşsunuz. Yani o kadar çok stres altında kalmışsınız ki bir miras konusunda. Bayağıdır bekliyormuşsunuz miras konusunu ve bu miras konusu gündeme tekrardan gelecek arkadaşlar. Ama burada da bir kişinin engeli gözüküyor. Ama o bir kişiyi de siz artık nasıl anlatayım? O bir kişi de artık engel olmayacak, olamayacak daha doğrusu. Ve o miras size geliyor arkadaşlar. Yavaş gelecek ama gelecek. Çok kısa zamanda da miras işiniz olacak gibi gözüküyor. Haydi bakalım Terazi Burcu arkadaşlarım için kahve falı yorumladım ve sonlandırdım.
Evet terazi burcu arkadaşlarım, sizleri kocaman seviyorum. Çok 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 seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Başta sağlıkla kalın, huzurla, mutlulukla, aşkla kalın, oldu mu? Haydi bakalım, tekrar söylüyorum, sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.